Öğrenciler buraya okumaya düzgün gelse hiçbir sorun yok. Ben de seve seve onları da, kendim oğlum da üniversitede okudu. Ben de çok ev aradım. Biliyorum o sıkıntıları. Fakat sıkıntı buraya bir tanesi evi tuttu mu, 2-3 kişi oldu mu ben buna razı gelmediğim için şu anda öğrencilere evi verirken çok düşünüyorum ve bayağı da vermemek istiyorum. Ama annesi babası ailesinden gelenlere evi vermek istiyorum. Öğrenciler evet bunun %95'i evi çok kötü, pis şekilde, yok duvarlara yazı yazıyorlar, resim çakıyorlar. Yani bir kişi tutuyor evi, 3-4 kişi kalıyor. Bu çok kötü bir şey. Ha bunun hepsini yapıyor ama %90'ı öğrencilerin bu şekilde yapıyor. Bu da bana ters geldi. Ben de ondan sonra karar verdim. Yani evi bir defa berbat edip gidiyor öğrenci giderken. Şunu al diyorsun, adam kitaplarını bırakmış. Şu anda hala benim çatıda kitaplar var. Bunlar öğrenciden kalanlar. Kardeşim kitaplarını götür, onu götür, kalsın ben sonra alırım. Ama hala daha almadı. Öğrenciler de burada dikkat edip güzel bir hayat yaşaması lazım. Ki buraya okumaya gelsin. Bazıları geliyor buraya 4 senelik okulu 8 senede bitirmek istemiyor. Yazık, bunların ailelerine de yazık. Ben bunları anlatmak istiyorum. Ben bunları, öğrencileri seve seve ben de alırım. Gelecekler buraya düzgün şekilde, sessiz, gürültüsüz, bir kişi tuttu veya iki kişi tuttuysa aynı bu şekilde devam edecek evlerde. Mesela gece saat 2.30 olmuş hala yatmıyor öğrenci. Sabaha kadar yok müzik açıyor fazla. Bu karşındaki aileler var. Yan tarafta aileler var. Bunlar çok beni şikayet ediyor. Ben gece kendim kalkıp geliyorum buraya. Uyardım çok öğrencileri. Dedim yapmayın böyle, bak yatın saat 2.30, yarın okula gideceksiniz. Ama bunu yapmıyor öğrenciler. Tek burada ben bunu demek istiyorum. Öğrenciler düzgün şekilde buraya gelip okusunlar. Hiçbir sorun yok evlerde. Çok şükür ev falan var. Ne güzel burada hep 1+1'ler, yani evler düzenli. Her şey var. Fakat öğrencilerin burada tek yapacakları düzgün, gürültüsüz, az müzik açıp hayvan, kedi, köpek beslemeyecek. %35'i 40'ı şu anda kedi köpek besliyor. Ben bunu istemiyorum evlerde. Binada istemiyorum ben bunu. Kirayı öderken biraz bazen sıkıntılar yapıyorlar. Niye? Ailesi gönderiyor parayı bunlara. Fakat bu parayı yiyip içip bitiriyor. Ondan sonra yok para, öbür ay ödeyeceğim, sonra ödeyeceğim. Ayakkabılarından görüyorsun apartmanın önünde 10 tane ayakkabı çizilmiş. Bunlar da yanlış. İçeride kalıyorlar, çok fazla kalıyorlar. O da yanlış. Neymiş? Ders çalışmaya geldik. Bakıyorsun içeride ses çok fazla, gürültü.
Kiminin elinde bir köpek, kiminin elinde bir kedi. Bu öğrenciler için bu olmaz. Bunlar düzgün şekilde olduğu müddetçe evde var öğrencilere ve hesaplı da var. Evi ben o kadar temiz veriyorum ki yatak falan hepsi tertemiz. Dolaplar tertemiz. Fakat bunlar geçen bir tane 2 sene önce öğrenci benim dolabımın kapaklarını boyamış yağlı boyayla. Bir geldim, neden boyadın dedim. Öyle ben gördüm, öyle istiyorum dedi. Dedim yanlış yapmışsın dedim. Kavga ettik ondan. Ve evin içine resim çok yapıyorlar, bantlıyorlar. Evin içini berbat halde yapıyorlar öğrenciler. Tamam, çalışanlar yapmıyorum. Onlardan da çıkıyor ama onlardan az. Öğrenciler çok zaman halılarımı yakıyor, koltukları sigara içiyor adam, külünü oraya atıyor, yakıyor çekyatımı. O da onları yaşadım ben. Yani bunlar öğrencileri bunların dikkat edecek ve evimi temiz bırakmıyorlar giderken.
Ve ne kadar zarar oluyor abi? Ne kadar masraf yapıyor?
En az 6000 TL. 6000 TL eşyaları atıyorsun mecbur. Ben atıyorum ama başkalarını bilmiyorum. Çünkü ben değişik bir sistem çalışıyorum. Verirken eşyalarında bir küçücük hata olmaması lazım. En az 6000 lira çöpe atıyorsun. Çünkü çok bozuyorlar, çok yerleri yakıyorlar. Geçen bir tanesi parkelerimi yakmış mesela. O parkeleri değiştirmeye kalk en azından 2000 TL. Komple değişmesi lazım. Yani bunlar öğrencilerde dikkat edecekleri şeyler. Eve girdiklerinde dikkat edecek. Kedi köpek beslemeyecek. Tertemiz bırakacak gidecek. Öğrencilere ben de devamlı alırım. Ev kirası ne kadar siz düşünüyorsunuz? Evet, 800 liraya var, 1000 liraya var, 900 TL'ye var bende olan eşyalı. Daireler bu şekilde 38 metrekare.